Merhaba arkadaşlar, bugün Sniper Elite üç oynuyoruz. Yine Rebellion'ın yapmış olduğu Sniper Elite ikinin devamı. Şöyle tekrar. Daha önce oyun oynadım. Tekrar sizin için baştan başlıyorum. Marksman'dan alalım.
Most of Europe has been crushed under the Axis boot, forcing an Allied retreat.
Aradan tabi bayağı bir zaman geçti. Oyunun e, oynanış tuşlarını falan pek hatırlamıyorum.
Their supply lines for food and raw materials are crippled.
Bu yüzden elimden geldiğince oynamaya çalışacağım.
The Suez Canal is a lifeline, connecting Britain with its empire and Middle Eastern oil, making the war in North Africa crucial. As the British
Evet, Afrika cephesini konu alıyor bu sefer.
and Egypt border, the front line swings like a pendulum across the western desert, a harsh, unforgiving strip of land between the Mediterranean and the Sahara.
Gördüğünüz gibi Sherman'lar. Eğer ara, aramızda ya da izleyenler arasında World of Tanks oynayan varsa bu tankları çok iyi tanır.
Mechanized warfare has come of age. Here, tanks are king. I've arrived in Tobruk, off a boat filled with replacements and reinforcements. Young men blindly rushing to their deaths.
Adamımız her zamanki gibi asi, mafya babası gibi bir şey.
None of them are comfortable having someone like me around. Suits me fine.
Tam komando.
Most of them won't make it out of here alive.
Gördüğünüz gibi Rommel çöl tilkisi olarak bilinir.
Rommel was kicked out during Operation Crusader, but Axis forces are once again sweeping across the western desert.
Güzel bir strateji uzmanı komutandır, generaldir.
The Gazala Gallop began with the Allied retreat, and Rommel is in the city's throat.
Alman general. Gördüğünüz gibi burada bir ufak sansür diyelim.
There's no time for tactics.
Nazi işareti yerine iki çarpı koymuşlar.
thirty-five thousand of us have one order. Hold Tobruk.
Düşmanı Tobruk'ta tutacağız. Gördüğünüz gibi asi adamımız gayet rahat. Çok sert. Ah.
Snipers! Snipers are needed the wall!
Görev başına. Evet. Başlıyoruz. Elin, elimizde M bir Garand var. Geri otomatik. sekiz mermi alıyor. Evet. Şöyle birisini indirdik. Buna da bir headshot herhalde. Ee, ikiye göre üçteki bu görüntüler çok üst düzey olmuş. Daha ayrıntılı olmuş. Bu sefer herifi gittik. Bayağı leğen kemiğine, bağırsağına geçirdik ya. Evet. Devam edelim. İnelim şimdi aşağı.
Ayrıntılar, görüntüler çok süper. İşte böyle. Evet. Böyle devam. Aslında böyle görüntüleri de gösterse çok iyi olur. Ama uçak savar geldi. Uçak savarı göremiyorum yalnız. Evet, hold diyor. Şöyle bakıyorum. Evet. Hmm. Ya benzin deposuna ya da motoruna ateş etmem. Şöyle fokus yapmam gerekiyor. Yoksa vuramayacağım. Evet, fokus. Tekrar yapmaya çalışıyorum. Şöyle motorunu attık. Motoru bir daha atarsak patlatma ihtimalimiz var. Şöyle. Ve düşmanı etkisiz hale getirdik. Bu efektler de çok güzel. Oyun ilerleyen sürelerinde düşmanı böyle yok etme sahnelerine sebep olabiliyorsunuz. Sahnelerini görebiliyorsunuz. Aksiyon çok üst düzey yalnız. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Q, Q itemlerimizi gösteriyor. Gördüğünüz gibi Welrod var.
Germans are using Nebelwerfers.
Bayağı güzel bir silahtır.
I have to do
Bir pompalı var. Pompalı aslında pek uymaz bence. Devam edelim. Space'ten tırmanma var. Bu askerlerimiz şu an bir kasma oldu. Neden böyle bir şey yaptı? Ama bilmiyorum. Devam edelim. M'den haritamız var. Enemy main player friends Destroyer Heavy Artillery. Bakalım. Bana göre burada Q'dan hemen teklimi seçiyorum. Yakın dövüş gibi bir şey olacak galiba. Buradan
They won't hear me approach if I crouch.
eğilerek geçiyoruz. Şöyle. Aslında onu normal olarak indirebilirdim de. Bilerek indirmedim.
Hatırladığım kadarıyla Z'ye basarak da adamların üstünü arayabiliyorduk. Bunların üstünü aradık. Şimdi bir silah değiştirme varsa değiştirmek isterim. M kırk'la. M kırk daha iyi silah bana göre. Fakat mermi sıkıntısı yaşayabiliriz şimdi. Burada var mı acaba? Yok. Her neyse üstünü arayalım. Evet, herhangi bir şey çıkmadı. Q'dan teklimi alayım. Şimdi C. Şunu böyle gördüğünüz gibi e, gizli sızmalarda cesetleri taşıyabiliriz. Devam ediyoruz. Şöyle.
This is a good time to use the well rod.
Evet, ilerleyelim. Spotting, attacking. Yani bunlar düşmanımızın bize karşı tepkileri. Kırmızı olursa, yuvarlak içi dolu kırmızı olursa bize saldırdıkları anlamına gelir. Şöyle. Herifin miğferden baya, miğferden bayağı ses çıktı yalnız. Devam. Güzel headshot. Evet, burada bir burada bir tam ismini hatırlamıyorum ama Nebelwerfer sanki ismi. Havan topu, füze, füze tarzı fırlatıcı işte. Evet. Kimseye gözükmeden bu işi hallettik. Üstlerini arayalım. Aynen. Görüntüler, ayrıntılar çok güzel. Tam cepheyi andırıyor. Evet. Mermimizi de aldık. Tam Afrika'yı yaşatıyor yani şu an bana. Ben Afrika'nın içindeyim. Yalnız arada bir görüntülerde kasma oluyor. Bunun için kusura bakmayın. Teknik bir arıza diyebilirim. Bak gördüğünüz gibi yanılmamışım. Nebelwerfer. Tekrar gizlice ilerlemeye devam ediyorum. Sessizce. Benim işim bu değil mi? Etrafı kolaçan ediyorum. Geçiyorum buraları. Şöyle. İnce headshot'ım atıyor yalnız. Yok. Düşman farkına var mı? Hadi be. Evet. Çok güzel. Mükemmel. Hemen M kırk, M P kırk mermilerini toplayalım. Düşmanın üstünü arayalım. Devam. İşimize yarayacak şeyler çok lazım olabilir.
Tamam. Hadi be.
Was war das? Wir haben ihn in die Enge getrieben.
Hadi ya, öl. Çok güzel. Son anda kurtardık diyebilirim. Herhangi bir kimse gözükmüyor. dört Welrod mermisi de aldık. Yavaşça, sessizce ilerleyelim. Acaba buralarda bir cephanelik görebilir miyim? El bombası var. Kulede birisi var mı? Yok. Görmedim.
Nanu?
Birisi farkına vardı gibi. Evet, bunu indirdik.
Toter Mann!
Çok güzel. Bayağı X P kazanıyoruz, kasıyoruz gibi bir şey. M P kırklarımı alıyorum. Sanırım M P, M P kırk'ı doldurmam gerekiyor. M P kırk doldurdum. Bundan da elması aldım. Bu ne ya? İki mermi taşınırım. Geçiyorum Welrod'a. sekiz mermim var. Nereden? Ben altmış iki metre. Hadi be. Çok güzel atış. Gayet iyi oynuyorum şu an yani. Buna sevindim. Güzel bir atış daha. Yani gölgelendirme gayet güzel gözüküyor benim gözümde. Evet. Nasıl yapsak? Kulede birisi var mı? Gözükmüyor. Düşman aslında çekebiliriz diyeceğim de.
Ich wurde getroffen!
Hadi be, hadi sakın sakın. Evet, çok güzel. Diğerleri farkına varmadı gibi. Arkada kimse var mı? Onları gözetmemiz lazım ki öne geçelim. Çok iyi.
Evet. Ne yani, herif bize yardım etti.
Nebelwerfer's neutralized.
Geldi yardım etti. Açtı yolu, gidiyoruz.
I might as well check the ridge.
Bu mu yani? Bu biraz mantıksız geldi. Yine düşman. Yalnız tam Afrika yani. Bunu yansıtmışlar. Vay be. Herif anladı sanki ya. Vallahi anladı yani. Evet. Bunun üstüne de bir bakalım. Belki işimize yarayacak bir şey bulamadık. Yavaştan ilerliyorum. Evet. Sniper Elite üçe hoş geldiniz. Savaş daha yeni başlıyor. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal ilk bölümümüzü bitirdik. Evet. Güzel sonuç aldık. yirmi iki kill. Tamam, geçiyorum.
We lost Tobruk.